Sevgili YouTube ailesi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Adana yöreğimize ait toğga yapacağım inşallah. Hep birlikte sizlere birlikte evvela hazırlamıştım. Yoğurdunu dövme, yarmayla oluyor arkadaşlar bu. Zamandan kazanmak için ateşimizi alalım, tenceremizi. Yalnız çok uzun aşamalı olacak bu. Kay kaynayana kadar karıştıracağız arkadaş. Yok, yoksa kesilir. Çökelek haline gelir yoğurdumuz. Başlayalım. Harlı bir şekilde altını açalım. Kaynadıktan sonra da arkadaş nohudumuz var. Ee, yeşil nanemiz var. Kaynadıktan sonra içine ilave edeceğim inşallah. Gelin bakalım, görelim hep birlikte inşallah. Bu yazın e, soğuk olarak da tüketilir. Her yemeğin yanında yenilir, sade içilir. Hem diyet çorbası olarak. Kışın e, sıcak olarak tüketirsiniz. Yazın da soğuk olarak. E, üç dört gün e, kalsa tencerede muhafaza eder kendi kendine, hiçbir şey olmaz. Dolaba kaldır koymasanız hiçbir şey olmaz. İçine buz atabilirsiniz içerken. Her türlü tüket, tüketirsiniz inşallah. Görelim bakalım. Pişsin toğgamız. Bismillahirrahmanirrahim. Benim elim değil. Fatma anamızın eli ya Resulallah. Evet. Bugün de ne yapayım ne yapayım dedim. Bugün de toğga yapayım. Biraz sanki su koysam mı? Suyu az gibi geldi bana. Çok koyu, kıvamı koyu geldi. Kaynadıktan sonra zaten yoğun bir kıvama dönüşecek. Kaynadıkça özleşir. Özleştikçe de güzelleşecek tabii ki. Biz de yiyeceğiz inşallah. Bu piştikten sonra servis yaparken isterseniz e, tereyağı ile naneyi e, kızarttıktan sonra, erittikten sonra dökebilirsiniz üzerine. Yalnız pul biber yakışmaz buna, tuz biber de yakışmaz buna, pul biber. İçindeki malzemeler yeter zaten kendisini, kendince. Her şeyi tadında yemek lazım diye düşünüyorum yani. Biz Adana, Adana çok yaparız. Kısırın yanında, günlerde falan, dolmanın yanında yaparız arkadaşlar. Evet.
Her yörenin kendisine. Ve ayran aşı diyor. Ayran aşı o da farklı. Mantıyla yapılıyor. Sulu bir mantı oluyor galiba bayağı. Ben hiç yapmadım, denemedim. Mantının bir değişiği olması lazım diye düşünüyorum. Evet. Nane, kendi nanem de var. Saksıların içinde ben yetiştiriyorum. Onu şeyden aldım, manavdan aldım ama güzelmiş, çok güzel kokuyor, organik. Bazen bakıyorum ben kontrol ediyorum, kok kokmuyorsa almıyorum. O kokmayanlar e, yarpız diyorlar, e, yol kenarlarında olur arkadaşlar. Koklayıp da alan, kok, nane kokmuyorsa kesinlikle almayın. E, yarpız derler, onu e, dikkat etmek lazım alırken. Evet. Şimdi ben sizlere bunları aşama aşama göstereceğim inşallah arkadaşlar. Güzelce kaynasın. Kaynadıktan sonra ay, ayarlayayım da. Evet arkadaşlar, e, yarmamız kaynamaya başladı. E, ben de şimdi nohutlarımızı atalım içine böyle hoppadak. Güzelce. Evet. beş dakika kadar da nohutla e, özleşsin. Evet. Kaynasın şöyle fokur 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 fokur. beş dakikada böyle kaynasın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, kaynıyor. Güzelce kaynadıktan sonra tamam mı? Güzel güzel dur. Tamam. Fazla kıstım galiba.
Şimdi ne yapacağız? Ee, dönme yağı da dönüyor. Yavaş yavaş yeşil naneler atalım. Hop, buradan gökten yeşillik yağıyor. Yağarcasına. Of, mis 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 mis. Kabakla da yapıyorlar. Ben daha önce yapmıştım. Nane ile daha çok e, hoşuma gidiyor. Aroması, kokusu. Çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Evet, kayna bakalım güzel güzel. Hmm, mis mis mis. Ya Rabbim. Yaradan bizler için ne güzellikler yaratmış böyle. Hepsi bir araya geldi, buluştu mu ne güzel bir şey çıkıyor. Yemek hepsi oluyor. Kayna güzel. Tolgam kayna. Şifa niyetine içer sevdiklerimizle birlikte inşallah. Yeşil nane yaprakları e, sararana kadar kaynayacak arkadaşlar. Evet. Sapsarı olacak. Evet, kaynasın. Ben de bu ara e, pidemi hazır, tepsimi hazırlayayım.
Güzelce kaynasın. Bir ara. Evet arkadaşlar, togamız kaynaya dursun. Ve şimdi ee, pidemize başlayalım. Yapmış olduğum hazır yufka var. İnşallah yapışmamıştır. Alıyorum bazen yapışkan yapışık çıkıyor. Oy. Ya Rabbi. Güzel yaparım inşallah, bir aksilik çıkmadan. Bak ya, of. Olmaz böyle bir şey. İlla ki parçalanır. Sen şöyle koyayım da sonra yapayım. Dur bakalım. Evet. İnşallah bir tepsi çıkar iki yufkada. Çünkü tepsim küçük arkadaşlar. Lorla yapacağım arkadaşlar. Lor ee, daha sağlıklı. Biz yaştakiler için. Evet. Bıçağım nerede? Bıçak öyleymiş burada. Biraz ses fazla çıktı. Evet. Birazcık biçimcik tuz koydum. Biraz e, tuz tuz olmaz. Vücudun tuza da ihtiyacı var. Böyle serpiştireceğiz arkadaşlar. Belki bilenler vardır, yapanlar vardır. Herkes değişik yapıyor. Olacak. Evet, şöyle serpiştirelim mor peynirimizi. Evet. Babaannem, annem böyle yapar. Biz atalarımızdan böyle gördük. Macir pidesi. Biz bunu yemezsek karnımız doymaz. Beş çaylarında, günlerde misafire güzelce. Evet. Hemencek düzelim yerine tepsimizi. Evet.
Babaannem çok güzel yapardı. Bunu kendi el açmasıyla yapardı arkadaşlar. Eliyle açardı, annem de açardı tabii ki. Macir gelin olaraktan o da öğrenmişti. Çok güzel yapardı annem de. Biz de annemden öğrendik. Ben de açarım. Zamanım kısıtlı. Ee, İnşallah başka bir zaman açarız. Hep birlikte yeriz. Yaparız, gösteririm size. Hamurunda bir şey yok arkadaşlar. Bunun e, un, su, tuz. Başka hiçbir şeycik yok. Un, su, tuz, başka hiçbir şeycik yok. Yine tekrar serpiştirelim. Yerim dar gibi. Oh. İsterseniz kaşarla da yaparsınız. Beyaz peynirle, e, tulum peynirle de olur. Yani aslında bulgur ıslatılıp konuluyor da ben yapmadım. Böyle yapmak istedim. Macirler, biz macir bulgur koyarlar. Bulgur koymadım ben. Bulguru ıslatıyoruz. Ama çok nefis oluyor arkadaşlar. Bulgurla da çok güzel oluyor. Kurban olduğum. İyi ki babaannem bunu bize öğretmiş. Canım annemden de bize, bize miras kaldı. Evet. Evet. Sevgili YouTube ailesi. İnşallah beğenirsiniz. Hı. İki yufka da tamamen tam tam ee, oldu. Heh. Kalan çökeleklerimizi, peynirlerimizi böyle koyduk mu? Şimdi ne yapacağız? Ee, burada bir yoğurdumuz var. Şimdi arkadaşlar buradan bir kaşık çıkarayım. Ee, evet.